Pislik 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 pislik. Wow. Adana'dan buraya ışınlanmış ama üşüyor. Bak o pofuduk defterin üzerine yattı. Hayvan üşüyor. Bak gördünüz mü? Mavi pofuduk defterin üzerine uyudu. Adana Spor. Burası Adana gibi olmaz tabi. Sen Adana'yı terk etmeyecektin.
Efendim? Çok tatlı ev sen
Pis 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 pis. Evet. Mama ma o da mama pislik. Mama ma o da mama pislik. Pis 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 pis. Ya tipe bak, tavşan gibi görünüyor bu şekilde, baksana. Kitap okuyan kedi. Evet, insanlar kitap okumadığı için kedi okuyor. Kitap okuyan kedi. Bu güzel oldu arkadaşlar. Işınlanma falan biraz millete kompleks. Milletin o kadar kafası basmıyor. Kitap okuyan kedi videosunun sonuna geldik. Burası o kadar kötü bir yer ki burada bu kadar uzun durduğumuz bile mucize.